Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Lan kasayı, şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Senin içinde üç harfli bir şey var.
Ne var Nezahat abla şimdi? Bok mu var, ne var?
Ne biçim konuştun öyle, yakıştı mı ağzına?
Ama bilemedim, bir söyle gözünü seveyim, çıkartamadım ya.
Söylenmez, ne söyleyeyim ya? Düşün taşın bul bakayım.
Bir harf alabilir miyim?
Alabilirsin. Üç harften ortasında İ harfi var.
Bir şey geliyor aklıma ama.
Terbiyesizlik yapma. Ben senin derdine derman olmak istiyorum. Sen ne biçim konuşuyorsun? Yakışıyor mu sana bu laflar?
Ama aklıma gelen o.
Vaktiyle bir kıvılcımımla tutuşan yüreği soğutursan kendinden bir kere, sonra değil ateş, cehennem olup gelsen nafile.
Bir tane kız seni engelledi diye ne lan bu tripler? Allah Allah. Vur geç ya. Siktir et amına koyayım oğlum. Biraz siktir edici olun ya. Kız mı yok oğlum memlekette? Ya oğlum ya tamam, bana ben böyle söyleyince şey diyorlar. Duyguları çok hafife alıyorsun. Ya sikmişim duygusunu lan. Bir duygu sana zarar veriyorsa sokmuşum öyle duyguya, kusura bakmayın ya. Ya sen sevdiğinin peşinden koş, dene bilmem ne ama bu anlattıklarınız sevgi değil. Oğlum aşkına mesai harcayacaksan senin elinden tutan kadını harcayacaksın. Dışarıdan gördüğüne değil. Vur geç.
Ağaç ne kadar güzel. Işıl ışıl değil mi?
Evet.
Niye kaçtın hemen?
<laughs> Çünkü bir şey duyacaktım biliyorum.
Hayır, hiçbir şey söylemeyecektim. Ağaç senden daha parlak. Artık böyle.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum.
Şu çaydanlığı haline.
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum.
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Bak laflarına dikkat et.
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan? Çay yok, bok için.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Fakir mi?
Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Kara toprak aldı seni, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Kara toprak aldı seni, istesen de dönemezsin.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum.
Bak şu çaydanlığı haline.
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum.
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Lan bak laflarına dikkat et.
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan? Çay yok, bok için.
Bir tane kız seni engelledi diye ne lan bu tripler? Allah Allah. Vur geç ya. Siktir et amına koyayım oğlum. Biraz siktir edici olun ya. Kız mı yok oğlum memlekette? Ya oğlum ya tamam bana ben böyle söyleyince şey diyorlar. Duyguları çok hafife alıyorsun. Ya sikmişim duygusunu lan. Bir duygu sana zarar veriyorsa sokmuşum öyle duyguya, kusura bakmayın ya. Ya sen sevdiğinin peşinden koş, dene bilmem ne ama bu anlattıklarınız sevgi değil. Oğlum aşkına mesai harcayacaksan senin elinden tutan kadını harcayacaksın. Dışarıdan gördüğüne değil. Vur geç.
Lan kasayı, şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Gel ben sana göstereyim paketi, gel. Paketi göstereyim ben sana.
Dolu cepler derimi
Sen de çekil be.
Sister'ıma.
Gözleri Toronto İmparator.
Efekan'ı okuldan aldım. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın. Efekan yapma.
Emrah koş! Ananı sikiyorlar.
Benim acım bana yeter.
Başka acılara gerek yok. McDonald's'tan yeni acılı tavuk klasik. Bu acı size.
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah. Hey.
Aybike, bu taraftan yakışıklıyım değil mi?
Hı.
Bu taraftan?
Evet.
Demek ki neymiş? Kızım ben çok yakışıklıymışım ya.
Ee.
Salak yemin ederim.
Abla senin otostopçuluktan başka mesleğin var mı?
Arkeoloji okuyorum ben. O yüzden tatil için Ayvalık'ı tercih ettim.
İyi madem. Biz de seni yolun kenarında görünce orospu sandıydık.
Abi merhabalar. Şu bin doları bozma şansımız var mı? Şöyle vereyim.
Tabii kardeşim.
Abi yalnız arttı. on elli oldu.
Hadi ya.
on yetmiş bir derken on bir oldu abi. Hesabı da kolay olur senin için.
Oo.
Abim yine arttı yalnız.
O ne ya? Bu arttıkça artıyor. Bayağı art yarışı izliyoruz biz. Ben şuradan bir para destesi çıkartayım. Bu böyle olmuyor.
Abi sen bir para destesi daha çıkar istiyorsan çünkü bu artıyor, durmuyor.
Üç tane çıkartayım ya. Zaten kalkınca kadar artar bu.
Abi daha da arttı şu an. Allahu Ekber dağlarında bayağı uzaya doğru şu an şey yapıyor yani.
Yok kardeşim bu böyle olmayacak. Al bu dükkanın tapusu, tamam mı? Bu da arabanın anahtarı, muayenesi falan her şeyi yapılı. Dükkan ruhsatı da orada. Hadi kendinize iyi bakın, kolay gelsin.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.